Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya eyyühen nâsuttaqû rabbakumullezî halakakum min nefsin vâhide. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. O Rab ki sizi bir tek nefisten, nefes alan, candan yarattı. Ve halaka minha zevceha ve ondan eşini yarattı. Ve besse minhuma ricalen kethiran ve nisaa. İkisinden birçok erkekler ve kadınlar üretti. Vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel erham. Adına birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını kırmaktan sakının. İnnallâhe kâne aleykum rakîba. Şüphesiz Allah sizin üzerinizde gözetleyicidir. Ve âtul yetâme emvâlehum. Öksüzlere, yetimlere mallarını verin. Ve lâ tetebeddelul habîse bit-tayyib. Temizi pis olanla değiştirmeyin. Ve lâ ta'kulû emvâlehum ilâ emvâlikum. Onların mallarını sizin mallarınıza katarak helal, temiz malınızı kirletip yemeyin. İnnehu kâne huben kebîra. Çünkü bu büyük bir günahtır.